Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Sığınırım Allah'a o recmedilmiş, taşlanmış, kovulmuş, lanetlenmiş şeytandan. Allah'ın ismiyle Rahmandır, Rahim'dir. Allahu Teala bizlerin kendisine güvenmemizi istiyor. Öyle ki doğru olan Allah'tır. Ve bunun içimizden dikkat çekici örnekliğini gösteren de İbrahim Nebi'dir. O Hanif olarak hayatta, dünyada her şeyden, herkesten yüz çevirerek Hanif olarak Allah'a dönmüştür. Ve böyle bir inanç geleneği Allah'tan gelen bağla başlatmıştır. Bu yüzdendir ki millete İbrahim sıfatını aldı. Sadece Allah'a kulluk ederek herkesten, her şeyden yine tekrarlıyoruz, yüz çevirerekten asla Allah ile arasına hiç kimseyi, hiçbir şey koymadı. Böylece müşrik değildi. Eğer siz de bir hayat yaşamak istiyorsanız, başarıya, mutluluğa erişmek istiyorsanız, doğruyu konuşanın her şeyi bilen Allah olduğu, insanlar içinden bu örnekliği gösterenin de İbrahim Nebi olduğunu iyice bilmemiz gerekiyor. Ve biz de milleti İbrahim'e tabi olarak Allahu Teala sadakallah, doğru konuşmuştur diyerek Hanif olarak sadece Allah'a yönelmemiz gerekiyor. Böylece Ali İmran Suresi doksan altıncı ayetten devam edelim. Bismillahirrahmanirrahim. İbrahim Nebi ve milleti İbrahim'den bahsettikten sonra ayet devam ediyor bu akıştan. Bismillahirrahmanirrahim. İnne evvele beytin. Şunu iyi bilin ki ilk ev, insanlığın, insanların ilk evi, beyt bildiğimiz manada evdir. Ev nedir? İnsanın kendisini rahat hissettiği, huzurlu hissettiği yerdir. Ve böyledir ki ilk ev, insanı yaratan Allah, Adem babamız ve ilk evde demek ki burası. Vuli'a linnâs. İnsanlar için kuruldu o beyt. Yeryüzüne kuruldu. Lellezî bi Bekke. O da Bekke'dedir.
Tekrarlayalım şimdi. Şunu iyi bilin ki ilk ev insanlar için yeryüzünde kurulmuştur. O da Bekke'dedir. Bekke mübarek bir yerdir. Mübarektir, değerlendirilmiştir. Bunun sebebi de ilk evin orada kurulmuş olmasıdır. Sorular ve cevaplar hepsi Kur'an-ı Kerim'in içinde. İlk ev nerede kurulmuştur? Bekke'de. Bekke niye mübarektir? İlk ev orada kurulduğu için. Ve huda lil alemin. Ve insanlar için de rehberliktir. Niye peki? Çünkü Hanif olan İbrahim orada bulunduğu için. Zaten ayetin akışında bu cevaplandırılıyor. Bekke mübarek, değerlendirilmiş, bereketli bir yer ve orada rehberlik vardır. İnsanın orada bulabileceği bir işaret vardır. Doğruya yöneltici, teşvik edici, yönlendirici bir rehberlik. Akıl sahibi alemler için. Hepsi, bilebilen herkes için. Fihi ayatun. Orada ayetler vardır. Aklın ham maddesi olan, akla yardımcı, çalıştıracak ayetler vardır. Beyinatun, açık anlaşılır ayetler. Buradaki açık anlaşılır ayetleri Bakara suresinde İbrahim Nebi'nin Allahu Teala tarafından Bekke tarafına yönlendirilmesi, oraya vardığında dua etmesi, ey Allah'ım bana alamet göster ve Allahu Teala'nın da ona gerekli alametleri göstermesi. İşte ev dedi, İnsanlığın ilk evi. Bunun temelleri üstüne sen de bir temel at. Kabe'yi inşa et. İşte ayetler bunlardır. Herkesten, her şeyden yüz çeviren Hanif olan bir kimsenin işareti Bekke'deki Kabe'dedir. Fihi ayatun beyinatun. Açık anlaşılır işaretler vardır. Deliller vardır. Makamu İbrahim vardır orada. İbrahim'in ayakta durduğu, efendisi için kıyam ettiği yer, yaşadığı yer oradadır.
Ve men dehalehu, kim artık ona girerse İbrahim'in makamına, Bekke'ye girerse kâne aminen, artık o emniyettedir. Bunu iki türlü anlayabiliriz. Zihinsel emniyet, insanın hanif olarak efendisine her şeyden yüz çevirerekten yönelmesi. İkincisi de bedeni olarak orada bulunmak, Allah'ın mübarek kıldığı yer, emniyetli kıldığı yer. Orada sadece Allah'a kulluk ediyorsun. Bu yüzden oranın emniyetli olması gerekiyor. Oluyor da. Oraya giren zihinsel olarak emniyettedir, bedensel olarak da emniyettedir. Eğer bu makamı İbrahim'i keşfedip de gereğini yerine getirirse. وَلِلَّهِ عَلَى النَّاسِ, ve Allah'ın insanlar üzerinde, Allah için alen-nas, insanlar. Bakın burada din ayrımı yok. Allah'ın yarattığı tüm insanlar. Zaten ne diyor? İnne evvele beytin vudi'a linnâs. İnsanlar için ilk ev yeryüzünde, Mekke'de yapıldı diyor. Herhangi bir din grubu, inanç grubu yok. Ve böyledir ki Allah için insanlar üzerinde diyor. Hiccül beyti men istada'a ileyhi sebila. Allah için insanlar üzerinde o beyti hac etmeleri. Buradaki hac etmek şu manadadır. O evin gerçek olduğunun delilini, hüccetini görmeleri ve orada kıyam ederek İbrahim, makamı İbrahim'i ayakta durarak o milleti İbrahim geleneğini sürdürmeleri, ayakta tutmaları. Hac bu demektir. Turistik seyahat değildir hac değerli kardeşler. Hac etmek, devam edelim. Allahu Teala dedi ya, insanların ilk evi. İnsanların ilk evi. Evvele beyti. Ve orada makamı İbrahim var. Eğer oraya gidecekseniz diyor, وَلِلَّهِ عَلَى النَّاسِ. Bakın Allah'ın insanlar üzerinde, Allah için insanlar üzerinde bir hak vardır diyor. O beyti hac etmeleri. Herhangi bir din grubu burada bahsedilmiyor. Ne olursan ol. sekiz milyar insan şu anda yaşayan. Hepsinin üzerinde insanların ilk evi olan O Bekke'deki yeri gidip o delili, hücceti görüp şahit olmaları gerekiyor. Buna bir yol bulmaları gerekiyor. Zaten ayette diyor, Men isteta'a ileyhi sebila. Kim yol bulabiliyorsa, gidebiliyorsan, gidecek gücün var mı? O zaman Allah'ın insanlar üzerinde olan o evini, Bekke'deki evini gidip görmen. Kabe'yi yani. Makamı İbrahim'i, o Kabe'nin hac menasikini, ibadetlerini yerine getirmen de gerekiyor. İnsanlar üzerinde Allah'ın isteğidir bu. وَمَنْ kefere, kim bu Allah'ın isteğini görmezlikten gelir de küfrederse, umursamazsa, aman bana ne derse, fe innallâhe ganiyyun anil alemin. Allah alemlerden zengindir. Allah'ın onların isteğini yerine getirmemesinden kaynaklanacak eksiklik duymaz. Gelirseniz sizin lehinize olur. Gelmezseniz de aleyhinize olur. Allah bir şey kaybetmez. Evet, burada görüyoruz. İbrahim Nebi çok önemli bir nebidir. Haniftir. Herkesten, her şeyden yüz çevirmiştir. Allahu Teala tarafından görevlendirilmiştir. Bekke'de Kabe'nin temellerini atmıştır. Buradaki Bekke'nin kelime anlamına baktığımızda lügatlerde pazar yeri. Şimdi evvele beytin diyor. İlk ev, ondan sonra Bekke oluyor. Evler. Yani ilk insan evi orada olduğu için insanlar oradan türediği için yayılıyor. Bu yüzden Bekke ismini aldı deniliyor lügatlerde. Diğer bir mana da Mekke'nin içindeki Kabe ve civarı olan yerdir Bekke diyor. Bu da olabilir. Ve böylece şunu tekrarlayalım. Bugün hac, haccın kelime anlamı Allah'ın hüccetine şahitlik etmektir. Makamı İbrahim'i canlandırmaktır. Tekrar tekrar yaşamaktır. Budur ve bu da tüm insanlar üzerine bir vazifedir. Bugün gücümüz yetiyorsa, becerebiliyorsak oraya gitmek durumundayız. Bakın Allah'ın alennas diyor. Velillahi alennasi hiccül beyte e, Men istida'a ile sebila. Kafamdan okudum onu. Yani kim oraya yol bulabilecek gücü sahipse, illa para değil. Bir şekilde gidebiliyorsan, yürümede desen ki buradan kalkıp yürüyeceğim. Oraya kadar gideceğim. Kabe'ye kadar. Gidebilirsin. İstese yüz gün olsun, iki yüz gün olsun. Gücün yetiyor mu? Yetiyor. Evet. Bunu böylece dillendirelim. Tüm insanların ilk evi gidip görmeleri Allah'ın hüccetine, makam İbrahim'e şahit olmaları, o emniyeti, o hanif duygusunu yaşamaları gerekiyor. Sadakallahu azim. Fesebbih bismi rabbikel azim.